Merhaba sevgili dostlar, Yücel Ferek ben. Kanalıma hoş geldiniz. Türk teknoloji şirketlerine yatırım yapan 3 fon inceleyeceğiz. Hiç vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Fonlarımız Ak Portföy, Yapı Kredi Portföy, İş Portföy'e ait TL Teknoloji Fonları arkadaşlar. Temel bilgiler. İş Portföy'ün TTE kodlu fonu teknoloji ağırlık sınırlamalı endeksi hisse senedi fonu olarak ifade ediliyor. Benzer bir ifade Yapı Kredi Portföy'ün fonunda da var. Ak Portföy'ün fonu teknoloji şirketleri hisse senedi TL fonu. Ortak özellik üçünde de bakın TL ifadesi var. Demek ki bu fon Türk lirası cinsinden bir fon. Üçünde de hisse senedi ifadesi var. İki tanesinde bir endekse atıf yapılıyor. Diğer detaylara hemen geçelim. Şimdi İş Portföyü fonunun satış başlangıcı 2001. Yani bu videodaki en eski fon bu. YHZ Yapı Kredi Portföy 2021 Nisan ayı. Ak Portföy 2021 Ocak ayı. İki tane 2021, bir tane 2001 tarihli 3 tane yatırım fonu var arkadaşlar. Şimdi bu fonların temel farklarına bakalım. Biraz önce söylemiştim. Bunlardan iki tanesi endeks fonu. Yani ikisi de endeks takip ediyor. Teknoloji ağırlık sınırlamalı endeksi hisse senedi. Ak Portföy'ün fonu ise aktif bir fon. Teknoloji şirketlerine yatırım yapıyor. Hisse senedi ve TL fon ama aktif yönetilen bir fon. İşte tam bu noktada endeks fon nedir bir ona bakmak lazım. Baz alınan bir endeks var. Bu endeksle ilgili olarak SPK'dan onay alınmış. Endeksi takip eden fonlar bu endeks kapsamındaki varlıklara yatırım yapıyor. Ve bunu en az %80 oranında yapıyor. Endeksi düşünün. Bunun içerisinde bu endeksi oluşturan şirketler var. Bu fonda bu şirketlerin varlıkları en az %80 oranında yer alacak. Bir kriter daha var. Baz alınan endeksle fonun birim pay değeri arasındaki korelasyon katsayısı, yani eşgüdüm, eş değerli hareket diye düşünebilirsiniz bunu. Biraz daha Türkçe ile söylersek 0.90 olması lazım. Neredeyse birebir birbiriyle paralel hareket edecek. Endeksteki artış kadar bir getiriyi sunmayı hedefler endeks fon. Yani endeks %90 getirdi. Endeks fon en az %81 getirmelidir. Çünkü arasında 0.90'lık bir eşgüdüm beklentisi var. Korelasyon beklentisi var. Peki bu fonların yatırım amacı ne? Üçü de TL fondu. Üçü de teknolojiye yatırım yapıyordu. TT'nin ve YHZ'nin yani iş portföyün ve yapı kredi portföyün fonları bu endeksin, biraz önce atıf yaptığımız endeksin getirisini yatırımcıya yansıtmayı hedefliyor. Ak Portföy'ün fonu ise Borsa İstanbul'da işlem gören, Türkiye'de araştırma, geliştirme, inovasyon konularında teknoloji üreten 20 tane teknoloji şirketine yatırım yapıyor. Ve bunu eşit ağırlıkta yapıyor. Burada bir rakamsal sınırlama var. Portföy olarak da bir tanım var. Eşit ağırlıkta. Videolarımda hep söylüyorum. Ya şimdi SPK Yatırım fonlarının ünvanlarında yatırımcıların kolaylıkla anlayabileceği, yatırım yapılan finansal varlığın, para biriminin, yatırım ufkunun kolaylıkla anlaşılabileceği ifadeler ister, tanımlamalar ister. Ünvandaki ipuçlarına bakalım. Neydi bizim fonlarımızdan bir tanesi? Yapı Kredi Portföy, Teknoloji Ağırlık Sınırlamalı Endeksi, Hisse Senedi, TL Fonu. Bakın bir tanesi fon kurucusunu ifade ediyor. Yapı Kredi Portföy. Diğeri takip edilen endeks, hisse senedi asgari 80 oranında bu fonda yer alacak varlık grubunu ifade ediyor. TL fonu da fon varlıklarının para cinsini ifade ediyor arkadaşlar. Yani bir fonun sadece ismine bakarak çok fazla şey hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Şimdi bu 3 tane fonun son bir yıllık sıralamalarına bakalım. Bunlar 18 Ekim 2023 verileri. Ben bu videoyu 19 Ekim 2023 Perşembe akşamı çekiyorum. İş Portföy fonu 59. sırada 102 tane fon içerisinde. Yapı Kredi Portföy fonu 56. Ak Portföy'ün fonu 60. sırada. Yani birbirlerine oldukça yakın performans göstermişler. Yatırımcı sayılarına baktığımızda İş Portföy'ün elbette 22 sene önce kurulmasından kaynaklı olarak yatırımcı sayısı 23.775. Yapı Kredi Portföy 8.728. Ak Portföy'ün 16.912. 2021'in Ocak ayında kurulmuş bir fon için oldukça güçlü bir yatırım sayısına ulaşılmış kısa sürede. Fon toplam değerlerine baktığımızda tabii ki lider İş Portföy'ün fonu 870 milyon TL seviyesinde. İkinci sırada Ak Portföy 238 milyon. Yapı Kredi Portföy 195 milyonla 3. sırada geliyor 18 Ekim kapanış verilerine göre. Pazar paylarına baktığımızda İş Portföy 0.93, Ak Portföy 0.26, Yapı Kredi Portföy 0.21 seviyesinde. 3 fon da çok riskli arkadaşlar. 7 üzerinden 7 almış fonlar bunlar. Çok yüksek risk seviyesinde performansa uzun vadeli bakılması gereken fonlar bunlar. Fon yönetim ücretlerinde en makul İş Portföyü 1.90, Yapı Kredi Portföyü 2, en pahalı fon bu anlamda Ak Portföy 2.90'lık bir yönetim giderine sahip. Bu fonların üçü de hisse senedi fonu olduğu için vergilendirme tarafında gerçek kişide ve tüzel kişide %0'lık bir stopaj kesintisine sahip. Yüksek riskli fonlar ancak vergisel avantajları var. 3 fonun da en önemli ortak noktalarından bir tanesi karşılaştırma ölçütünün biraz önce ifade ettiğim endeks olması. Teknoloji ağırlık sınırlamalı endeksi bu. İş Portföy %95 oranında buna yer vermiş. Yapı Kredi Portföy ve Ak Portföy'ün %90 oranında ölçüt getirisi bu endeksin getirisi. %5, %10 ve %10 şeklinde sırasıyla BIST KYD Repo Brüt Endeksine ikinci ölçüt olarak yer vermiş fonlarımız. Şimdi dönemsel getirilere bakalım. Şimdi bir ayda en iyi performansın Ak Portföy'de olduğunu görüyoruz. 14.47. Ardından 9.53'te İş Portföy. 3. sırada 9.07 ile Yapı Kredi geliyor. 3 aylık ve 6 aylık performanslar bakın birbirine çok yakın. 42.97, 45.90, 45.98. 6 ayda da 81.24, 82.39, 88.34 gibi. Bir yılda da hemen hemen benzer bir durum var. %117, %121 %114 şeklinde getiriler mevcut 18 Ekim kapanışına göre. Fonlarda nispi getirilere özellikle atıf yapıyorum. Nispi getiri önemli çünkü 2021'den 2022'ye yani 2 yıllık performanslara baktığımızda nispi getiri iş portföyü fonunda bakın 2021'de 9.73 eksi olmuş. 2022'de 6.15 eksi olmuş. Yapı Kredi Portföy 2021'de eksi 35.31'lik bir nispi getiri performansı göstermiş negatif yönde. 2022'de ise nispi getirinin pozitif tarafına geçmiş. 2021'deki eksi 35.31'in nedenlerinden bir tanesini hatırlatayım size. Yapı Kredi Portföy 2021 yılının Nisan ayında satışa sunulmuş bir fon. Aslında bu 9 aylık performans gibi düşünebilirsiniz. Ak Portföy'de eksi 38.76, aynı dönemde 2021'de kurulmuştu o da. 2022'de 1.94'lük bir nispi getiri sunmuş Ak Portföy yatırımcılarına. Yani nispi getiri performanslarına baktığımız zaman böyle çok dolu dolu, çok memnuniyet verici performanslar değil. Açıkçası bunu kabul etmek lazım. Portföy dağılımlarına baktığımızda Ak Portföy'de 91.77 hisse senedi var. Takasbank para piyasası 7.64, mevduat 0.59 ağırlıkta. Benzer bir sadelik iş portföyün portföy dağılımında var. 92.98 hisse senedi, 7.02 Takasbank para piyasası. Yapı Kredi Portföy özellikle bir çeşitlendirme yapmış. Hisse senedi, VİOP teminat, Takasbank para piyasası, mevduat, yatırım fonu ve tahvil bono şeklinde ağırlıklandırmış. 6 parçaya bölmüş. En yüksek ağırlık elbette ki 87.15'te hisse senedi. İkinci sırada Takasbank para piyasası var. 6.51 seviyesinde. Yatırım fonu 4.11 oranında ağırlık verilmiş. Tahvil bono 1.13, VİOP teminatları 0.86, mevduatta 0.24 gibi çok küçük bir seviyede. İş portföyün portföy dağılım raporunda bakın 32 tane hisse senedi var. Bu 32 tane hisse senedi de biraz önce atıf yaptığımız teknoloji ağırlık sınırlamalı endeksine dahil hisse senetleri. Alcatel, ARD Bilişim, Arena Bilgisayar, Aselsan, ATP Teknoloji, Aztek Teknoloji, İData, Escort, Karel, Kron Teknoloji, Logo, Manas, Mia Teknoloji, Mobiltel, Matrix, VBT Yazılım, Smartix, Plastik Kart, Penta Bilgisayar, Papillon Savunma gibi seçenekler bunlar. 32 tane hisse var. İş portföydeki en büyük 5 pozisyona bakalım. En büyük pozisyon 19.31 ile Aselsan'da, 11.90 Logo'da, 5.26 ağırlıkla Indes Bilgisayar, Karel 6.75 ve ARD Bilişim 4.95 seviyesinde. 32 tane hisse senedi içerisinde 5 tanesinin ağırlığı bakın %48.17 seviyesinde. Peki bu neden böyle? Neden bu kadar yoğun? Çünkü ağırlık sınırlamalı endeksi %90 oranında eş güdümle aynı yönde takip etmek zorunda olan bir portföy bu. Endeksteki ağırlık Aselsan'da yüksek, Logo'da yüksek, ister istemez bu fonda da yüksek oluyor.
Yapı Kredi Portföy Fonu'nda İş Portföy Fonu'na ilave olarak Hatsan Gemi ve Teknosa var. Hatsan Gemi yeni bir halka arz biliyorsunuz. Teknosa bir teknoloji devi. Burada 34 tane hisse senedi seçmiş Yapı Kredi Portföy Yönetimi. İş Portföy'den farklı olarak en yüksek 5 hangisiymiş Yapı Kredi'de bakalım. YHZ fondaki en büyük 5 pozisyon Indes Bilgisayar, Logo, Aselsan, SDT Uzay ve Savunma Teknolojileri, MIA Teknoloji şeklinde. Aselsan bakın gördüğünüz gibi burada da 18.66, Logo 7.25, Index 5.63, MIA 5.52, SDT 5.54. Buradaki ilk 5'i topladığımızda 42.60 gibi bir ağırlık var. Oldukça güçlü bir ağırlığı var bu 5 pozisyonun. Ak Portföy fonunun diğerlerinden biraz farklı olduğunu söylemiştik. Aktif yönetilen bir fon olduğunu söylemiştik. Ak Portföy fonunda 20 tanesine yer vermiş. 32 veya 34 değil, 20 hisseye yer vermiş. Bakın bunlar zaten biraz önce gördük bunları. Alcatel, ARD, Arena, Aselsan, ATP gibi tekrar tekrar saymaya gerek yok. 20 hisse var burada. En büyük 5 pozisyona bakalım. VBT 4.41, Hitit Bilgisayar 4.64, Aselsan 6.18, Aztek Teknoloji 4.74, İData 4.95. Ak Portföy'deki ilk 5 hissenin ağırlığı 24.92. Ak Portföy ne diyordu? 20 hisseye yaklaşık eşit ağırlıkta yatırım. Bakın hemen hemen %5 ortalamada bir dağılım olduğunu görüyoruz. Aselsan'ın ağırlığını biraz dışarıda bırakırsak yaklaşık eşit ağırlıkta bir yatırım yapıldığı gayet açık. Dönemsel getirilere bir tekrar bakmak istedim. Arada korkunç bir fark yok. Yani bir aylıkta Ak Portföy'ün fonunda %5'lik bir fark var diğer fonlara karşı performans anlamında. Fakat diğer dönemlerde 3, 6 ay ve 1 yıllık dönemlerde çok bariz ayrışmış bir getiri performansı yok. Sözün özü şu: TL performanslara güveniyorsanız, teknoloji şirketlerine portföyünüzde yer vermek düşünceniz varsa ve bunu bir endeksi takip edecek şekilde, yani yerli teknoloji şirketlerini takip edecek şekilde yapmayı hedefleyen fonlardan yana yapacaksanız Yapı Kredi Portföy'ün, İş Portföy'ün fonları tercihler arasına alınabilir. Ak Portföy'ün fonu aynı endeksin içerisinde büyük oranda yer alan 20 tanesine yatırım yapıyor. Yaklaşık eşit ağırlıkta bir yatırım yapıyor. Ama gördüğünüz yani performanslar arasında öyle çok korkunç, çok bariz bir fark yok. Belki bu noktada subjektif tercihler devreye girecektir. Belki daha önce Ak Portföy'den veya Yapı Kredi Portföy'den fon almışsınızdır. O portföy şirketinin veya o bankanın performansından, hizmetlerinden memnunsunuzdur. Başka bir macera aramak istemezsiniz. Aşağı yukarı performanslar birbirine yakın olduğu için, yatırım ufku da birbirine yakın olduğu için subjektif şeylerden yola çıkarak bir tercih yaparsınız. Bir tanesini portföye koyarsınız. Ancak burada önemli olan bu temaya portföyünüzde sadece o temaya odaklı bir şekilde yer verip vermeme kararı. Bir endeksi takip eden iki fon, bu endeksin içerisinden 20 tanesini seçen bir başka fon var ve hepsinin ölçüt kriteri BIST ağırlık sınırlamalı teknoloji endeksi. Gerisi de zaten BIST KYD. Birbirine çok benzer 3 fon bu. Belki yönetim gider kesintisine bakarsınız, oradaki maliyetlere bakarsınız. Belki de portföyünüzde belli bir yüzdeyle bu temaya yer vermek istiyorsanız yer verirsiniz. Tercih burada tamamen sizin kişisel tercihlerinize bağlı gibi gözüküyor.
Videomuzun sonuna geldik. Aynı endeksi kriter kabul eden Türk lirası teknoloji şirketlerine yatırım yapan 3 tane yatırım fonunu mercek altına almaya çalıştık. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Sevdiklerinizle paylaşırsanız da çok memnun olurum. Hoşça kalın.